Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde canlı kupa savaşlarına gireceğim. Destemi gösterecek olursam geçen sezon benim de kullanmış olduğum ve sizlerin de küreselde çokça gördüğünüz popüler havan destelerinden biri olan bu desteyle savaşa gireceğim. Biliyorsunuz ben yıllardır zaten havan oynayan biriyim ve bu desteği de beğendim. Bakalım neler yapacağız. Hemen savaşa girelim. Bu sezon biraz kupam düşük kaldı arkadaşlar. Çok fazla kasamadım. Sezonun bitmesine de biraz az kaldı. Bakalım ne kadar yükselebileceğim. Zaten 12 level rakip geldi görüyorsunuz. Şöyle havanımızı köprüye kuralım ve 4 iksiri 6 iksir attın. Şöyle silahşörümüzü şuraya koyalım. Bu destede arkadaşlar havan ve fıçı ile olabildiğince rakibi boğmaya çalışıyoruz. Diğer kartlarla da destekliyoruz arkadaşlar. Tekrar havanımızı kuralım. Gene roket attı. Yani havana roket atıyorsun ama biz hep bir kere vuruyoruz. Böyle devam edersen bizim için iyi. Evet, şu prensesi alalım. Büyük ihtimal çete koyacak oraya. Tamam, güzel. Tekrar havanımı koyacağım. Ya kule koyacak ya valkür. Valkür vurmadan yetiştiremedik. Olsun, fıçı orada kuleye gelmeden patlamış oldu. Çetemizi boşuna atmayalım. Tekrar iskelet fıçısını gönderiyorum. Sıra prenseste. Iskaladı. Çok, çok güzel oldu.
Oyunu bırakmış da olabilir. Ben olsam bırakırdım. 3 taş gelir mi? Evet, çok ciddi bir rakip değildi arkadaşlar zaten. Bu savaşı da kazanmışız. Hemen ikinci savaşıma giriyorum. Evet, bu sefer 13 levelden biri geldi derken hemen biniciyi attı. Rakip biraz deli arkadaşlar. Şu fırını bir alın oradan iskeletler. Olsun, gene güzel vurdu. Silahşörümüzü arkadan bırakıyorum. Tamam, biniciyi de orada çok güzel bir şekilde aldık. Fıçıyı biraz geç attık arkadaşlar. Tamam. Hem iskeleti kaçırdı arkadaşlar hem de burada biz mini Pekka'ya çok güzel bir şekilde aldık. Çarpmayı goblinleri atsaydı gene bizim için tehlike olabilirdi. Tekrar havanımı kuruyorum. Evet. Hata yaptı. Şöyle silahşörümüzü bırakalım. Fıçımızı da sağdan atıyoruz. Tamam, mini Pekka öldü. Sol taraf aldığımıza göre artık sağ atak yapabiliriz. Dondurması varmış. Tekrar havanımızı kuralım.
Evet arkadaşlar, bu maçı da kazanıyoruz. Dediğim gibi bu kupalarda rakipler çok fazla güçlü değil. Ana kule 150 can kalmış ya. Hiç dikkat etmedim. Ve arkadaşlar büyülü sandık geldi. Onu da hemen açılmaya bırakalım. Hemen hızlıca diğer savaşımıza girelim. Fıçımızı hemen köprüden atalım. Yoksa XY destesi mi? Evet arkadaşlar, XY destesi. Biraz zorluyor yani, ne yalan söyleyeyim. XY'yi biraz zorluyor bu desteği. Aa, XY değilmiş. Bebek ejder var. Tesla ne alakaydı? Tamam, kraliyet devini vurdurmadık ama soldan biraz ejderha vurdu. Bir de Valkür varmış. Gel bakalım bu tarafa doğru. Evet, biraz değişik bir deste arkadaşlar. Daha önce görmedim ama X yayından daha iyidir. Havanımızı koyduğumuz zaman X yayını koyacak büyük ihtimal. O yüzden hazırda goblinlerimizi atıyoruz hemen. Evet, tekrar fıçımızı attık. Şöyle şövalyemizi bu taraftan atalım. Çok canı gitmesin şövalyemizin. Arkasına da goblinleri atalım. Bakalım buna ne cevap verecek. Kraliyet devi attı. Makineye kilitlenseydi iyi olacaktı.
Tamam, makineyi de aldık. Sağ tarafın 1500'e kadar indirdik arkadaşlar canını. Ben gene şuradan fıçıyı atayım. O gidene kadar biraz iksiri toparlamış oluruz. Tekrar havanı kuracağım. Tamam, onu biraz boğduk arkadaşlar. Havanımız da kuleye kilitlendi. Bir tane daha vur havan. Çok güzel. Bir tane daha vurur musun? Tamam, aldık arkadaşlar. Alev topuyla da. Bu savaşımızı da kazandık. Bir tane daha savaşa girelim mi? Girelim arkadaşlar. Çok fazla uzamadığı için bir savaş daha atabiliriz. Hemen iskelet fıçısını köprüden salalım bakalım neyi varmış. Buz ruhu, kar topu, binici. Yani bunu yapmana gerek yoktu. Bir tane vurdu binici. Neyse, tek başına gitsin bakalım. Şu tarafa doğru gel. Dokunmazsa bir tane vurur. Çok güzel. Yani bunu yapmana gerek yoktu. Depremi boşuna attın. Silahşörümüzü arkadan bırakalım. Onda da silahşör varmış. Büyük ihtimal yarası atacak.
Çok erken davranıyorsun. Bir havanımı kurayım. Ondan sonra atarsın. Hadi kaçır kartopunu. Kartopunu kaçırmamak için biraz bekliyor. O sırada da benim iskeletler vuruyor. Biraz acemi arkadaş. Bu taraftan gelmeyi tercih etti şimdi de. Gel bakalım buraya mini Pekka. Silahşörümüz buradaymış. Bak sağlı sollu geliyor. Şaşırtmaya çalışıyor bizi. Alev topu vurmuyor galiba silahşöre. Aa, vurdu, çok güzel oldu. Tamam, bu savaşı da kazandık arkadaşlar. Çok büyük bir hata yapmazsak. Evet, bir tomrukla alabiliriz orayı. Bu savaşı da kazandık arkadaşlar. 4'te 4 yaptık. Dediğim gibi zaten düşük kupalardayız. Bu bölümde bu şekildeydi arkadaşlar. Bir başka Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Böyle kupa savaşlarını daha sık atmaya çalışacağım. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.